Bugün bendeki menüde karnıyarık, pirinç pilavı, cacık olacak. Sizlere de fikir olsun diye erkenden paylaşmak istedim. Patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soydum. Patlıcanlarım benim büyük olduğu için ortadan ikiye kestim. Aralarını şu şekilde açtım. Kızgın yağda kızartacağım. Tuzlu suya koymuyorum. 20 yıldır bu şekilde yapıyorum. Hiç acılık hissetmiyorum karnıyarıkta. İsterseniz tuzlu suya bildiğiniz gibi koyabilirsiniz. İsterseniz benim gibi bu şekilde sadece kızgın yağda kızartabilirsiniz. Patlıcanlarımı kızgın yağıma koydum. Arkalı önlü kızartıyorum. Patlıcanlarımı kızarttım, hazır. Şimdi iç harcını hazırlayacağım. İç harcımı hazırlarken yağımı çok az kullanıyorum. Çünkü patlıcanları kızartırken patlıcan çok fazla yağ çekiyor. Az bir şey dibine yapışmayacak kadar sıvı yağ koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar. Küçük küçük burada derin dondurucuya koyduğum küçük küçük kıymalarım vardı. Burada yaklaşık 300-400 gram arası kıyma var. Önce kıymamı güzelce bir kavuruyorum. Kıymamı kavurdum. İçine bir tane yemeklik doğradığım soğanımı koyuyorum. Soğanlarım yumuşayana kadar bunu da kavuruyorum. Soğanlarım yumuşadıktan sonra yarım demet maydanozumu doğradım. İçine baharatlarını katıyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber. Yarım tatlı kaşığı kadar karabiber. Yarım tatlı kaşığından daha az kimyon. 1 tatlı kaşığı da kekik ekliyorum. Son olarak da 1 yemek kaşığı salçamı ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra iç harcım hazır olmuş olacak. Baharatları siz istediğiniz ölçüye göre koyabilirsiniz. Herkesin damak zevki farklı. Damak zevkiniz nasılsa baharatları o şekilde koyabilirsiniz. Hazırlamış olduğum iç harcından kaşık yardımıyla alıp patlıcanlarımı dolduruyorum. Patlıcanlarımı hazırladım. Akşam yemeğine yakın üzerini domates ve biberle süsleyip salçalı su yapıp fırına vereceğim arkadaşlar. Karnıyarıklarımın üzerini domates ve biberle süsledim. Bir kaseye kaynar su, salça, tuz koydum. Salçamı güzelce açtım. Karnıyarıklarımın üzerine boşaltıyorum.
Alüminyum folyo ile üzerini kapatıp 200 derecede ısıttığım fırına vereceğim. Suyunu karnıyarıkların üzerine çıkmayacak kadar koyuyorum ki kıymaları dağılmasın. 200 derecede altı üstü açık fırına veriyorum. 40 dakika kadar bu şekilde üstü kapalı pişireceğim. Bir 10 dakikada üzeri kızarsın diye öyle pişireceğim. Toplamda 50 dakika pişireceğim. Karnıyarık yemeğim pişti. Fırından çıkartıyorum.